Yavaş lan. Yavaş.
Hayır! Ya bir tane var.
Trafik canavarı. Trafik canavarı çıktı trafik. Hadi bak.
Nereye gidiyoruz? Merhaba güzel insanlar, hoş geldiniz.
Git perdeler.
Bugün cumartesi.
Serhat beni. <laughs>
Anlatayım istersen, anlatayım. Sonra linç edil.
Yo ne linç eder. Bana ne?
Bütün kızları toplayıp seni linç ettireceğim.
Çok da umurumda.
Kızlar, erkekler çok gıcık. Gülme. Neyse biz...
Lan hemen istiyorlar ki anında beş saniye içinde de dediği şey olsun.
He he. Ben sabırsız bir insanım. Aklıma bir şey koyduğum zaman yaptıracaktım işte, peşime takıldım.
Olabilir. Sabırsız sen gider kendin yaptırırsın canım. Hı hı.
Çıktım geldim.
Ondan sonra da ağzımızdan burnumuzdan getir ki şey, <laughs> tek başıma gittim yaptırdım.
Sineklik ya, <laughs> ya iki seferdir çemenin e, camdan Allah korusun ya. Bildiğin iki seferdir intihar eğiliminde bulunuyor.
Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim, döneceğim şuradan.
Arkana bak arkana.
İntihar eğiliminde bulunuyor. Bu beyefendi rahat. Tabii göz kulak olan benim. Sen rahatsın.
Tamam ben alırken kendim söyledim. Dedim ki ben hiçbir şeyle uğraşmam. O bu şekilde kabul ettim mi? Ettim mi?
Hiçbir şey derken bu senin de evladın.
Tamam. E, ne evladı lan? Ne evladı?
Lan mı?
Lan yani sana değil. Ne evladı?
Özür dile.
Özür. I'm sorry.
Sonra <laughs>
I'm so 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 sorry.
ya hayvan sonuçta aklı yok yani, bir kuş geçti aniden, biz gidiyordu yani az kalsın. Kalp sıkışması yaşadım o an. Bu çiçekler güzelmiş. Neyse. E taktıralım artık, uzatmaya gerek yok. Hafta içi çalışıyorum diyorsun. Hafta sonu o gelince de erteliyorsun.
Hmm. Umuyorum ki dinlenelim ya arkadaş. Her, her zaman bir haftası, her hafta bir şey çıkarıyorsun sen de.
Yavrum bire kadar uyudun, bire bire.
Her. E tamam ne olmuş?
Gece
Sanki ben her gün bire kadar uyuyorum ya.
bire kadar uyumuş, kalkmış Angry Birds oynuyor. Gel.
Ya ne Angry Birds'tü?
Ne oynadın?
Vallahi oynamadım. Vallahi açmadım ya.
Instagram'da gezdin o zaman.
Ya yok açtım sineklik şeyi baktım. İşte o alüminyum alüminyum diyor.
Buradan ineyim mi?
Git.
Geç abla. Geç abla. Bu fener şeyini niye taktın sen? Ben fenerli değilim.
Tamam sen değilsin. Bu araba benim kendi şahsi üstüme olduğu için.
Alırken sana araba alıyorum diyordun ama.
Tamam. <laughs> Tamam. Hayır satarken de satarken de parasını alacağım senden.
Ya var ya, ya var.
Sana satabilirim yani bunu.
<laughs> Ya böyle bir mantık var mı ya?
<laughs>
Karına araba mı satacaksın?
Evet. Ben de yeni bir tane alacağım. Hiçbir şey. Bu sana yeter işte. Ömür boyu gider bu sene.
Çok değişiksin ya.
iki yüz iki yüz bin, iki yüz elli bine kadar gider yani.
Çok.
beş yüz bine kadar motor yolu var. altmış dörde aldım.
Neyi?
Yani şu an yetmiş tık temiz ver satayım.
Yetmiş.
Ya ben niye senden araba satın alayım <laughs> ya?
Ben yeni bir ara...
Sen iyi misin ya?
Hayır sen dersen ki belki bana bir araba lazım.
Ya ikimiz kullanıyoruz işte.
Şükür kullanadığımızı hiç görmedik yani biz. <laughs> Hep sen kullanıyorsun.
Tamam, genelde ben de ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
Ben okula gidiyorum bununla.
Evde ne var yemeğe?
Bir hafta sonu da etli bir şey yap işte. Hafta içi yaptıklarımı beğenmiyorsun.
Hafta içi sen ne yaptın canım? De bakayım bana. Bu hafta içi iki tane haşlama bilmem ne. Bunları kim yaptı?
Ya pizza yaptım sana.
Pizza mı?
Ya şöyle konuşup benim canımı sıkma.
Hayır bir şey diyeceğim. Pizza dedin de pizza pizzayı sen Ramazan'ın başında yaptın.
Pizza yaptım. Tavuk so- tavuk sote yaptım.
Tamam. Hayır sen yapmıyorsun diyorsun da o yüzden diyorum. Bizim bu yaptıklarımız şey mi?
Sen var ya tam dayak böyle alacaksın. Böyle yüz maske takıp evire çevire bir yerde böyle gıcık. Böyle dövmek istiyorum seni.
<laughs>
Kesin çok dayak yemişsindir ha. Arkadaşlarından. Seni okulda dışladılar mı?
Yok. Ben dışıyordum. Ben çirkefliği ben yapıyordum, çirkefliği.
<laughs> Belli.
Nerede perdeci?
Neredeydi? Perdeyi aldım. Hal ben benim canım kiraz, ananas.
Dur yavaş. Yavaş. La yavrum sen önü görmüyor musun?
Ama sinyal verdi. Bağırma bana.
Uy.
Sana kötü şeyler söylerim. Kalbini kırar sustururum.
Hayır gitmiyor mu? Kiraz miraz alacaksan alak.
<laughs> Çok eğlenceli.
Oğlum sen kafayı mı yedin?
<laughs> Ya ne yapıyorsun?
Git arabanın direksiyonunu kırarım seni ha. Kaza yaptırırım seni.
Oha, hör auf damit. Ouch, mein Finger. Hulk'a mı gidiyoruz?
Tamam.
Hulk. İstersen Burger King yiyebiliriz.
Sen yiyebilirsin, daha orada git.
En sevdiğim.
Ateti eşeğe get ye. Bir de yiyesin yani.
Bir ye. Biraz daha hızlı gel bebek.
Yavaş lan! Kapat!
Bir tanem. Gitti bile. <laughs> Ya saçmalama. Ya iyice kafayı yedik bugün.
Mal mal hareketler yapmasınlar. Şey gibi araba sürüyor, motor sürüyor, ondan sonra da konuşuyor babasının hayrına.
Manava geldik. Boş ver. Merhaba, biz Migros'a girdik. Size biraz fiyat gösterelim. otuzlu yumurta. Nasıl dondurma fiyatları? Çok çılgın değil mi?
Bunu alan var mı ya? Doğranmış küp soğan. Bezelye. Hop, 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 hop. Hey hey. Ha, ben çok susadım. Değişik şeyler içmek istiyorum. Çaylar.
Ha,
Baron. Bu Türk malı olan değil mi? yirmi yedi lira. Benimkini çemene kullandık.
Bir tarak mı? yirmi yedi lira.
Bir tarak.
Ya ne var ha bu ne ki yirmi yedi lira? Ne özelliği var?
Burası Türkiye canım. Başka neyi göstereyim? Mesela bakın Fairy. otuz üçlüsü otuz lira. Bebek bezlerine bakalım. Böyle büyükleri var. Aa, ben pabuç alacaktım. Şu ev şeyleri çok iyi. Ne kadarmış bunlar?
otuz beş lira, kırk lira.
Tutsana be.
kırk lira terliğe, terliğe mi vereceksin?
Ama bunlar yazın giyilmez ki. Ben böyle patik tarzı istiyorum.
Terli gel, boş ver patiği.
Patik gibi hani ayağıma geçirmemiş.
Antalya'ya giden de şeyden alırsın. Bir milyoncu var ya. Çarşamba pazarında.
Hayır, orada yok onların. Kedi mamaları. Mesela Whiskas zaten kullanmıyoruz bunu. on bir buçuk. Bu kırk beş lira. Böyle var kırk üç lira. Kedi kumu. Bu benim kullandığım.
Düşmüş mü fiyatı?
Burnumu çekmiyorsun değil mi?
Fiyatı
Hayır, ben bunu Trendyol'dan aldım. Bu kaç litrelik?
beş.
yirmi dört litre.
beş litre, yirmi dört litre değil.
Ben Trendyol'dan daha ucuz alıyorum. Bu on lira. Şeyi. Tamam. Evet, buranın en korkunç fiyatları deodorantlar. on beş, on altı, on sekiz, on beş. Çok pahalı. Her şey çok pahalı. It's so hot. Ah, şunu alamadım. Bunu da dün bana öğrencim hediye etti. Yeni gülüm.
Ben de tam onu diyordum. Hangi gerizekalı öğrenci?
Hmm. <laughs> Mis gibi kokuyor. <laughs> Koklamak ister misin?
Hayır.
<laughs> Dur şöyle poz vereyim. Thumbnail'e koyarız. Beğendin mi gülümü? Ama bu çok güzel olmuş. Hayır, bu farklı olmuş.
Onları mı öğreniyorlar yani o
Bu özenerek yapılmış.
çocuklar onu mu öğreniyorlar? Derslerine çalışsınlar. Gül yapma bilmem.
Öğretmenine gül hediye etmiş.
Hayır, ona ayırdığı zamanı test çözsün.
Tipik bir Türk babaları.
Ne?
Hani sınıfta en başarılı sen olacaksın.
Diyor.
Komşun yüz almış. Sen niye doksan sekiz aldın? Lanet olası çocuk.
Böyle bir şey değil.
Evet. Buradaki çocuklar bu yüzden bu kadar hırslı zaten. Niye doksan sekiz aldın diye cırlayan analar var. Ay gülümü şöyle camdan dışarı çıkarıp.
İnşallah düşer.
<laughs> Hayır ya bir tanem, hayır yapma. Bunu, bunu sevdiğim bir çocuk yaptı. Bunu oraya süs koyacağız, tamam mı? Süs ol.
Ben onu kaldırır atarım.
Hayır, arabamızda süs olsun.
Ben arabana kaldırır atarım ben onu. En fazla iki gün. İki gün.
Şuydu benim elime aldığım ama.
Koklamamız lazım.
Hepsi güzel kokuyor. Yalnız kilosu dokuz lira.
Kaç?
dokuz. Bir kavun aldık, biraz çilek aldık. Bir tane de jelibon aldık. yirmi dört lira tuttu. Ama çileği az aldık yani. Öyle. Böyle fiyat, fiyat vergleich'i yapabilirsiniz. Almanya'dakilere söylüyorum.
Oha.
Biliyor musunuz Almanya'da çilek mevsiminde, zamanında böyle ta- çilek tarlasına gidiyorsun. İstediğin kadar yiyebilirsin. Ee, sonra tartıyorsun. Kendin topluyorsun. Sonra tartıyorsun ve fiyatını ödeyip geliyorsun ve müthiş, tazecik, harika. Aa, Alman plaka. Akrabalarım.
Bütün Almanya senin akraban mı?
<laughs> Tüm Almancı plakalar benim akrabam. Şimdi eve gidiyoruz. Görüşmek üzere. Şimdi perde takma zamanı.
Aşkım gel kalk da şeydeki iftara şey yapacağız daha.
Patates kızartmamız. Burada salatamız var. Perdeleri de astık. İftara ne kadarımız kaldı? on dokuz yirmi birde oluyor. Yeah!
Ha ben beğendim.
Zaten güzel. Biz, ben şimdi bir tane Nachtisch uyduracağım. Biliyorsunuz ki Türkiye'de şey yok. Quark. Quark da yoğurt gibi bir şey. Bunu da okuldaki hoca bize ısmarlamıştı ama ben bunu tatlıda kullanacağım. Of, güzel görünüyor. Şimdi bunun içine Viennetta dondurma koydum. Ee, karadutlu, muz, çilekli dondurma. Normal muz koydum. Şimdi burada da kremayı çırptım.
Üç tane çıktı. Böyle bir şey oldu. Kaşıkla yiyeceğiz.
Şey yapayım mı, kızartayım da fırına mı atayım?
Kenarlarını silmem lazım.
Hani fırına...
Aşkım, sen gelin mi oldun? Peçeni de tak, peçeli gelin ol. Of, of, hayır, gelinler öyle şeyler yapmaz. Çok ayıp. Çok ayıp.
Başörtü.
Soframız hazır. Suyumuz bu. Karadut suyu. Burada çağla acı biber var. Bu şekilde köfteler ve patatesler gelecek yanına. Ekmeğimiz ısınıyor. Kavun dildi Serhat. Şimdilik kapatıyorum. Hepinize hayırlı iftarlar. Biz iftarı yaptık. İbrahim geldi gitti. Şimdi Serhat maça gitti arkadaşlarıyla. Biz de kızlarla dışarı çıkacağız. Perdenin son hali şu şekilde. Sahurda görüşürüz. Kapatıyoruz. Bu video burada bitiyor. Bir sonraki videoda size kavanozda kebap yapacağız.
Uuu, çok deli.
So, dur.
Dur.
See you next time.
Bye.